Arkadaşlar kanalıma merhaba, hoş geldiniz.
Neredeyiz bugün?
Arkadaşlar
Gel Eymen. Eymen. Ne yapacağız burada?
patlatmak
Hayır, içeride ne yapacağız? İçeride.
olacağım.
Kimle oynayacağız?
Baba.
Atlara yemek vermeyeceğiz.
Öğretmene iş oynamıştı. Beni çeksene.
Seni çekeyim.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Eymen bir şey diyeceğim sana. Eymen. Eymen bir şey diyeceğim. Hadi gel ata bindireyim seni.
Aslan var.
Ha? Ne?
O atın içinde
İçinde, hadi gel gidelim. Koş. Ama yavaş yavaş sırayla dur, kayıt yaptıracağız.
var çabuk.
Tamam gel, çamurdan geçme. Gel buradan yanıma gel. Hadi bakalım. Eymen. Eymen. Kayıt yaptırmamız lazım. Eymen. Kayıt yaptıracağız. Hadi gel. At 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 at. Aferin oğlum. Eymen güzel mi? Eymen. Eymen beğendin mi? O, o kit, kilitlendi oraya. Eymen. Eymen.
Beyefendi binecek mi? Çocuk mu binecek? Beyefendinin adı okudum deyince dedim siz bineceksiniz herhalde.
Gel.
Şimdi hazır mısın vermeye?
Hazırım, gel.
İyi şimdi.
O ama buradaki atlara vermeyeceğiz.
Buradan eğileceğim. Eğileceğim.
Ey, heh.
Bir böyle alayım da onu.
Gel abicim sen böyle.
Şeker bunlara değil. Gel.
Gel böyle abla çıkarsın. Hadi.
Eymen nasıl, beğendin mi ata binmeyi?
Beğendim.
Bir daha binmek istiyor musun?
Ne?
Bir daha binmek ister misin başka zaman?
Hı hı.
Sevdin mi? Ama yüzün gülmüyor hiç. <laughs> Üçkağıtçı. Gel buradan. Ha, yemek mi verelim atlara? Gel buradan. Gel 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 gel. Heh.
Kapı, kapı.
Aa bak orada. Tam ileride. Şu tarafta. O tarafta bak. Kameranın gördüğü yerde. Hadi gel atlara yemek verelim. Ne yedireceğiz? Orada gel. Ne yedireceğiz? Yavaş ama. Ne yedireceksin? Şeker mi verelim önce, elma mı? Eymen. Önce şeker mi elma mı? Hangisi? Ama şeker elinden vermen lazım, biliyorsun değil mi? Gel. Gel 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 gel. Araba geliyor, yanıma gel. Hadi geçelim, gel. Gel gel gel. İçinde. Yürü biraz daha hızlı gidebilirsin. Bak burada Eymen. Eymen. Gümüş. Bunlar tay ama ha. Eymen çıkartayım mı? Çok güzel.
Yes. Geldi.
Isırabilir ama böyle. Kokluyor, çıkar ver bir tane. Çıkar ver.
Baba.
Hayır hayır hayır, poşetten değil. Çıkar içinden, çıkar içinden.
Tamam. Burayı.
Tam aç, tam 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 aç avucunu. Heh. Bak kokuyu alıyor, bekle. Bekle yesin, bekle. Uzat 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 uzat. <laughs> Al. Al bir tane daha verelim, gel. <laughs>
Şeker zannetti onu da.
Al oğlum, al, parmağımı bırak.
Ya. Ya.
Elmayı, uuu, elma mı çıkardın? Oh nasıl yiyor? <laughs> Eymen gel.
Şekerlerim.
Al Eymen, bir daha ver. Bir daha abi veriyor. Dur bunları başkalarına da veririz. Bir daha versen. Aç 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 aç.
Onu vereceksin sen.
Elma varken onu yeme.
Ağzındakini ısır. Ağzındakini ısır.
Gel.
Dur bekle.
Ye.
Tamam gel.
Kaç yaşında bu at?
Bu
Büyük ya, sekiz dokuz.
Oo.
on, on, on falan diyor.
Baba ver.
Bayağı büyük. Ne kadar yaşıyor ki bunlar?
Yani iyi bakılırsa yirmi, yirmi sene, yirmi beş sene.
Oo, yarı ömrü gitmiş o zaman ya.
Şey, bu ne?
Bir sene de bu kadar.
Şunu elma verin ver.
Hmm. Heh, uzat elini. Heh.
Şey.
Avucunu tam aç. Tam aç, tam aç. Kaldır havaya, kaldır. Yüzüne bakayım. Havaya kaldır. Bak böyle. Eymen, Eymen, Eymen. Tam kaldır. Dur bekle, ağzındaki bitsin. Bunlar da gümüşmüş Eymen. Tam aç, tam, tam kaldırabilirsin havayı orada. Al gümüş. Tam kaldır. Bak nasıl yedi gördün mü? Çak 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 çak.
Çok büyük ver.
Çak çak bir çak, önce çak, önce çak, önce çak, önce çak. Evet.
Çok büyük.
Babam bunlar çok büyük yiyemiyor. O yüzden.
Yesinler işte, yesinler.
Yesinler mi? Al tamam, yesinler hadi.
Yesin.
O zaman bir tane buna verelim, bir tane de diğer ata. Bu da çok büyük oldu.
Çok büyük.
Ver bakalım.
Ben
Avucunda uzatırsan yer. Avucunda daha rahat yer. Böyle avucunun içine koy. Böyle koy avucunun içine. Öyle değil. Avucunun içine koy.
acıtır mı?
Yok yok böyle yap. Bak aç avucunu, aç avucunu, aç avucunu. Heh, böyle uzat. Parmaklarını aşağıya indir. Evet. Uzat şimdi. Kaldır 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 kaldır.
E, ben de
Tamam ver, istediğin gibi ver hadi. Ver. Acıtmaz, ver.
Var mı?
Ver ver babacığım, acıtmaz, korkma. Az önce acıttı mı? Hiç acıtmadı şu ana kadar. Ama bak uzanamıyor, gelemiyor hayvan. Boynu acıdı. <laughs> Eymen'in elmayla imtihanı. Ver oğlum ver. Ha, bak tam ısırıyor, sen bırakıyorsun. İşte büyük olunca yiyemiyor, sen de veremiyorsun. O yüzden dedim. Ver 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 ver. Kaldır havaya, kaldır. <laughs> Dur ben vereceğim. Dur dur.
Vermeyeceğim.
Aç avucunu o zaman. Gösterdiğim gibi yapalım. Hayır öyle değil. Fark etmeden parmağına değer. Heh, şimdi kaldır öyle. Evet öyle. Hayır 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 beraber yapalım. Gel. Gel. Bak gördün mü?
Elim
Haydi canım, elini ısırır mı? Aç bakayım elini. Üstüne sürme. Çok da güzel oldu. Hemen nevaleler azaldı. Gel. Şu küçüğe de verelim. Bak o orada bekliyor. Oğlum. Bu küçük ama bu on yaşındaymış. on yaşındaymış. Sev sev sev, hiçbir şey yapmaz. Aferin oğluma.
sevdim.
Ay, ay, tü, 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 tü.
Oyun yaptı.
<laughs> Oyun yaptı ama çok yüzünü gözünü çekmemen lazım yani. Ağzındaki yularını çekme onun çok. Aç.
Hayır.
Tam aç abi. Ta tam aç. Heh, korkma. Uzat uzat, tam aç. Bak gördün mü?
Şimdi bir tane elma verelim.
Bu elma ona büyük gelir. O çok küçük at. Bunu böleceğiz. Hayır. Az önce de yiyemedi.
Verme, verme lütfen.
Lütfen baba böyle.
Tamam al babam, al al al.
Ama bak ısırırsa ben karışmam.
Ne?
Isırırsa karışmam.
Al, bu en büyüğünü sana verdim. Tamam avucunu, hayır hayır avucunu tam aç. Avucuna koy. Heh, öyle öyle ısıramaz. Uzat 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 uzat. Tam uzat, tam it ağzına. Hah süper, çak.
Ben ne yapacağım?
Çak.
Öbüründe
Tamam aferin, al al al. Dur ağzındaki bitsin, bekle. Şuradaki ata verelim, gel onda gel. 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 Cici Bey gel. Herhalde erkek bey diyorsa. Tam tam o kabuğunu yer, soyma kabuğunu. Avucunu aç, uzat. Avucunu aç, avucunu aç. Süper. Al Cici Bey. Uzat, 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 hiç korkma.
Gider.
Düşürme, düşürme, düşürme. Süper. Vallahi yedi. Aa yere düştü. At ürkmüş ama ya. Gel. Hadi şuna verelim bari.
Ben ben vereyim.
Aç avucunu, tam aç, tam aç avucunu. Süper. İyi alıştın Eymen ha. Bu da neymiş? Köpükmüş bu atın adı. Bakayım şu ata. <laughs> Köpük Bey. Su mu içiyorsunuz orada?
Ne aşağı mı?
Sudur herhalde babacığım, ne olacak?
Bakayım mı? Göremiyorum.
Atı buraya bağlıyorlar. Nalını takarken bağlıyorlar kımıldamasın diye. Hadi gel. Hadi gel. Şu şekerler de az kaldı. İki tane, üç tane kalmış. Bunları da verelim bari, gel. Ben vereyim o zaman, sen verme, tamam. Al aç avucuna. Bak dağıtma ama onları babacığım.
Ben vereyim. Sen vereyim.
Al.
Ben vereyim.
Tek tek, tek tek.
Ben vereyim.
Buna. Tam avucunu tam aç. Böyle. Tam aç.
Yer verme.
Ha, hayır, elinden şekeri yer sadece. Tam aç. Tam aç. Kaldır havaya. Süper. Aferin sana ya. Bu da sonuncusu.
Şey, başka hayvanı.
Başka yok, gel buna ver artık. Öbürleri kapalı, orası kilitli. <coughs> Küçüğe mi vereceksin yine?
Ya değil de.
Elinde mi şekerin? Orada yok. Eymen. Sen onu bence önüne doğru at. O korkuyor. Yesin bari, at. Tamam o yer onu şimdi. Bak bak buldu, yiyor, gördün mü? Bak bak şu an yiyor.
Şimdi baş.
Yapma, korkuyor. Bunun poşetin sesine bile korkuyor. Korkutmuşlar hayvanı. Atma sakın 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 sakın. O şey değil. Yemez onu. Onu çöpe atacağız.
Oynayacağım oynayacağım.
Hadi bir hoşça kal yap babacığım şu Zoru'ya.
Oynayacağım oynayacağım.
Bir hoşça kal. Korkuyor. Yapma onunla.
Hoşça kal.
Hayır bana değil, şeye yap.
Hoşça kal.
Kal.
Kendine iyi bak, at çıktı. Korkuyor, yapma babacığım. İçinde az önce meyve şeker vardı ya, onu kokluyor.
Cici Bey'miş.
Cici Bey. Gel. Gel. Ah. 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 Al sen de ver.
Ben de yapacağım ama.
Ah.
Şey elma bir
Bak abi verdi elma. Abi elma verdi.
Asma yere, elini açma yere.
Tam aç. Abi, abinin dediği gibi yap. Ha. Yere atma ama. Yere atma, kirleniyor, yiyemez. Atma. Eymen kaldır havaya. Şeker verdik, bu hala onu yiyemedi herhalde. <laughs> Eymen gelmedi bu.
Bu biraz şey ya. Korktu. Çok çok kalabalıktı burası az önce.
Çekin, çekin yine değil mi? Ha.
Sen gelmek istemiyorum.
Bu da mı yaşlı yine?
Evet. Yok doymadı de, çok şey. Bu da aynı yaştalar.
Ha. Burada şey vardı ya. Şu taraflarda geçen yıl galiba gebe olanlar vardı. Küçük atlarda.
İşte bu buydu ama olmadı ya sonradan.
Ha, o bayağı karn, karnı bayağı şişti onun. Hemen gel şu yana. Hemen açma, açma. Gel. Burada at var mı acaba ya? At var mı burada? Ah, at. Gel buraya. Gel şeker, gel, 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 gel. Uzat ağzını. Gel.
Sana.
Ah, ah.
Ben yine
<laughs> Hadi gel, tamam, yan taraf atlara.
çok güzel.
Hangisi? Bak ayağıyla vuruyor, görüyor musun? Bunun adı şövalye. Bu da pony, küçük at.
Bunu da
Burası kapalı mı? Buraya girebiliyor muyuz? Ha tamam. Kilitliymiş burası. Şöyle atcağıza bir tane uzatayım bari, dur. Ah. Lan! Veremedim vallahi, veremedim.
ben yapayım mı?
Dur bir tane şey verelim. Heveslendim. Yok yok yapma öyle, yapma, dur. Ah. Dur dur dur. Şöyle atayım. Uzanamıyor. Hah, o orada yesin bari. Heveslendirdik hayvanı. Eymen hadi gel. Şu arkadakilere. Eymen'im tam boyuna göre at bulmuşsun ha. Isırmıyor değil mi bu? Bu da mı ısırıyor? Bu atın rengi ne böyle ya Eymen?
Oyuncak.
Ha gerçek değil mi bu? Hadi canım, bence gerçek. Dur bakayım bir. Dur dur bekle bir. Dur ısırmasın, bekle. Elimi uzatayım dur. Ay. Hemen ısırdı sanki ha. Uzat bakayım elini.
<laughs> Yapıyor.
Kırmızı.
Isırmadı mı?
Bana yemek verdik, bindik atlara.
Aa.
Gezdirdiler beni.
Tamam o zaman hadi bir hoşça kal de.
Hoş kal.
Bir buraya bak ama. Bir buraya bak ama.
Hoş kal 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 kal. Güzel.
Eymen neredeyiz? Bomboş. Kaçma kaçma Eymen, çok dik orası. Gel buraya, şuradan geçelim. Eymen'im. Buraya da gizli girdik. Bugün yarış yok. İnşallah çıkarmazlar. Hayatımızda ilk defa geldik buraya ama. Koşma Eymen. Eymen bu aşağıda ne yapıyorlar biliyor musun?
Yapıyorlar.
Burada ata biniyorlar. At yarışı yapıyorlar babacığım. Yarış ettiriyorlar atları. Burada da kumarbazların çoğu oturuyor. Neyse biz bugün ata bindik.
Gel.
Ne yaptık?
Gel.
Kumar oynamadık. Sünnet yaptık değil mi?
Gel. Biraz kayma şey yapalım.
Ne yapalım?
Kayma buzu yapalım bence. Kay kayma buzu diyorum.
Kayma havuzu nasıl yapacağız?
Kayma buzu.
Tamam anladım da nasıl yapacağız kayma havuzunu? Bak oraları temizliyorlar.
Kayma havuzu değil.
Ha?
Şey kayacağız. Kayacağız.
Nereden kayacağız?
Bak şöyle. Şey.
Tamam.
Şey. Bir de başka bir yerde görüyorum onu da.
Oğlum biz pijama maskeli miyiz? Hı hı mı?
Şimdi kayma bir
Eymen Veli Efendi yaramadı mı babam sana?
Kayma nasıl?
Kay bakayım.
Ya şurada kayıyor. Ya çok korkuyorum ben.
E gitme korkuyorsan.
Şurada kayalım.
Oğlum bak buralar yasak şimdi. Neyse gel.
Kayalım. Baba kayalım.
Çok güzel değil mi burası?
Kayalım.
Babam kayabileceğim bir yer yok. Hadi yavaş yavaş çıkalım. Aa üstüne kuş pislemiş. Dur bakayım, dön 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 dön. Eymen.
Hı. Ben de bakayım mı?
Oğlum buradakilerin burada burada at yarışı izleyenlerin birinin üstüne pisleseydi hemen hemen bir at yarışı daha oynarlardı biliyor musun?
Hı.
Talih kuşu diye.
Hı.
Hadi biz çıkalım, üstünü temizleyelim gel. Arkana kuş pislemiş babacığım.
Baba ben buraya bırakacağım.
Hadi gel. Bak abiler çıkın diyor Eymen.
Ben
<coughs> Yağmur yağıyor, kamera da ıslanmaya başladı yavaş yavaş.
ben hava
Basma ama suya, tamam mı babacığım? Havuz olmuşsa basma sen, olsun.
Tamam mı?
Launch'umuz. Hadi şuradan çıkalım, koş.